Zonguldak'ın Devrek ilçesinde 1993 yılında hayatını kaybeden Münteka Çelebi'nin elinden çıkan bastonlara adeta paha biçilemiyor. Devrek bastonlarını Türkiye'nin yanı sıra dünyaya duyuran Münteka Çelebi, 1993 yılında kansere yenik düşerek hayatını kaybetti. Şehirde bastonculuğun geliştirilmesi için birçok usta yetiştiren Münteka Çelebi'nin elinden çıkan bastonlarsa yerli ve yabancı siyaset adamlarına, bürokratlara, devlet başkanlarına hediye edildi. Çelebi'nin açtığı atölyede ise oğlu Rüştü Çelebi de babasının izinden giderek Devrek bastonunu yaşatma çabasını hayatını kaybettiği 2013 yılına kadar sürdürdü. 2013 yılında hayatını kaybeden Rüştü Çelebi'nin ardından eşi Dilek Çelebi bu sanatı sürdürmek için devir aldı.
Atölyenin kurucusu olan Münteka Çelebi'nin geliniyim. Bu atölye ya da Münteka Çelebi bastonculuğa 80 yıllarında başladığını biliyorum. Bir hevesle başlanmış. Devrek'te bastonculuk hep bilinir, yapılırmış. Ancak Münteka Çelebi ile bir şöhret kazanmış diyebilirim. Daha çok tanınmış Devrek bastonu. Aslında pek çok ticari faaliyetleri olan bir insan Münteka Çelebi. Ama aynı zamanda da Devrek şartlarında çok entelektüel bir adam. İşte sanatı okuyan, edebiyatı okuyan, çok iyi okuyan bir insan. Bütün bu bilgi birikimleri, iş hayatında birikimleri sonucunda yine bir heves diyeceğim, baston denemeleri yapmaya başlıyor. Yaptığı bastonlar çok beğeniliyor çevresinde. Beğenildikçe o daha çok çeşitli bastonlar üretmeye başlıyor. Klasik Devrek bastonların üzerine pek çok model ilave ediyor kendisi. Sonrasında o dönemin siyasileriyle de yakın ilişkiler kurularak Devrek bastonu Türkiye'de de çok tanınmış bir noktaya geliyor. Gerçekten bugünkü şöhreti hala o günlerden kalan bir şöhret. Devrek bastonu, Devrek ismiyle anılan çok tanınmış bir ürün haline geldi Münteka Çelebi sayesinde.